Selamlar. Yine bir bu hafta Yapay Zeka'da Ne Oldu serisine hoş geldiniz. Bu hafta yapay zeka dünyası her zamankinden biraz daha hareketli. Aslında bu serinin haftalık olması gerekiyordu ama bu hafta e, benim pazar günü DevFest Ankara'da bir konuşmam e, vardı. Ve tabii ki bu konuşmayı da son dakika hazırladım. O yüzden de hafta sonu yetişmedi. Bu da işte böyle biraz geç kaldı. Ee, ama artık size bir iki video daha yaparım, ödeşiriz. DevFest Ankara'da da inanmazsınız yine yapay zeka anlatıyordum. Orada da beni dinlemeye gelen herkese çok teşekkür ediyorum. Gerçekten hiç beklemediğim bir ilgiyle karşılaştım. Böyle yani salonda önceden yer tutanlar, ayakta kalanlar, bir şeyler bir şeyler beni hakikaten çok mutlu etti. DevFest konuşmasının videosu da biraz edit ve e, düzenleme bekliyor. Onları da yapacağım bir zaman olursa o da e, bu kanalda olacak. Artık öyle ödeşiriz, hallederiz. Bu hafta yapay zeka dünyasında çok enteresan bir haftaydı. Atılımlar, fos çıkanlar, skandallar, şüpheli intiharlar ve her zamanki gibi epeyce teknolojik gelişme. Hadi bakalım bu hafta ne oldu ne bitti? Başlayalım. Bu haftanın en önemli konusu hiç şüphesiz Neuro I P S oldu. Neuro I P S dünyanın en büyük ve en benim bildiğim en köklü e, yapay zeka konferanslarından bir tanesi. E, iki bin yirmi dörtte yaklaşık işte dört bin beş yüzden fazla makale kabul edilmiş, yirmi üç tane atölye yapılmış, konuşmalar, poster alanları, sözlü sunumlar falan derken hakikaten dev bir organizasyon. Böyle herkesin her yıl beklediği bir organizasyon. Dünyanın dört bir tarafından yirmi bin araştırmacı yapay zeka alanının her noktasına dokuna dokuna böyle tabiri caizse altını üstüne getiriyor. Neuro I P S aslında daha içeri girmeden, e, sadece sayılara bakarak bile size şunu anlatmalı. Artık yapay zeka bir, e, tek başına bir uzmanlık alanı değil. Yapay zekanın onlarca alanı var ve artık, e, iki bin yirmi dört rakamlarına baktığınız zaman şunu görüyorsunuz ki her bir alanla ilgili böyle elli tane gelişme var. Bunları gerçekten takip etmek istiyorsanız bir tanesini seçip orada ilerliyor olmanız lazım. Yani öyle yapay zeka uzmanı falan diye takılanların artık ne yaptığı iyice belirsiz bir hal alıyor. Ha, temelleri de bilmiyorsanız o zaten ayrı, onun üstüne de bir şey öğrenemediğiniz için iki probleminiz birden olmuş oluyor. Ama, e, uzun süredir bu böyle.
Aslında bu yani birçok yerde uzun zamandır e, dile getiriliyor. Yapay zekada bundan işte on sene önceki tablo artık iyice ortadan e, kalktı. Zaten teknolojinin çeşitli alanlardaki ilerleme hızı da size bunu anlatmalı. Dolayısıyla e, buradan hafta sonu da birçok arkadaş bunu sorduğu için söylüyorum. Nereden başlayalım diyenlere önerilecek, önerilebilecek tek bir şey var. E, yapay zeka ile ilgilenmek istiyorsanız alanların ne olduğunu bir an evvel öğrenin ve bunlardan bir tanesini seçip orada ilerlemeye bakın. Yoksa böyle bir oradan, bir oradan, bir oradan, bir oradan bir sürü şey birden geliyor ve e, hiçbir şey yapamaz oluyorsunuz. Bu yılki NeurIPS e, aynı zamanda ırkçılık tartışmalarıyla çalkalandı. Yapay zeka etiği oturumunda e, konuşmasını yapan e, M I T Media Lab'den Rosalind Picard hem slaytlarında hem de konuşmasında etik dışı davranışları Çinli öğrencilerle eşleştirince olanlar oldu. E, Türkiye'de bunu pek ırkçılık olarak kabul etmiyoruz. Nitekim Twitter'da paylaştığımda da e, bu, bunun nesi ırkçılık e, diyenler oldu. Konu önce e, oturumun soru cevap kısmında e, konuşuldu. Bir Çinli öğrenci konuşmacıya bu konudan ötürü bir tepki gösterdi ve bunun doğru olmadığını söyledi. Sonra sosyal medyada, Twitter'da e, konu gündeme geldi. E, Çinli araştırmacılar tepki göstermeye başlayınca Çinli olmayan e, araştırmacılar da böyle dalga dalga hani Koreliler, Japonlar derken e, geniş bir tepki dalgasına e, sebep oldu ve konferans sekreteryası da hızlıca durumun kabul edilemez olduğunu bildiren bir tweet e, attı. Ayrıca e, NeurIPS kurumsal olarak da bu durumla ilgili bir açıklama e, yayınladı. Konuşmacı da M I T Media Lab'in internet sitesi üzerinden bir açıklama yayınlayarak tekrar özür diledi. Bütün bunlar olana <laughs> kadar biz hala birçok e, kişiyi Türkiye'de bunun ırkçılık olduğuna e, ikna edemedik, o ayrı. E, ama M I T nezdinde şikayet ve girişimlerin sürdüğü de bir taraftan konuşuluyor. Ama ne olacağı da çok belli değil. Daha ne olacak yani? Kadını bir e, slayttan ötürü işten mi atacaklar? Ya da hani kariyeri mi bitecek, cancellanacak mı? Yoksa bu kadarı hani bir aksaklıktır geçti gibi artık konu kapanacak mı? Bunu göreceğiz ilerleyen günlerde. NeurIPS ile ilgili şöyle bir durum var. Yani o kadar çok içerik ve o kadar çok e, sunum, o kadar çok konuşma var ki yani bunları derlemek başlı başına bir iş haline alıyor. Bu, bu yüzden ben burada girmiyorum. Belki başka bir videoda e, böyle bir şey yapabiliriz. Evet, insansız robotlar artık kutu kutu teslim edilir oldu. İnsansız robot girişimi Figure'ın kurucusu Brett Adcock, Figure insan, insansız robotlarının teslimata başladığını duyurdu. Daha önce Figure robotlarının B M W fabrikasında çalıştığını duyurmuş bir robotun günde bin parçayı e, yerleştirdiğini açıklamıştı.
Hafta içinde ise e, artık insansız robotların filolar halinde kutulanıp e, müşterilere teslim edilmeye hazır olduğunu e, açıkladı. Aynı hafta içinde de yılbaşı partisine doğru yola çıkan figür robotlarını arabaya binip kemerlerini takmışken de gördük. Artık görünen o ki endüstrinin her alanında insansız robotları bol bol e, göreceğiz. Peki sadece figür mü e, insansız robot yapan dediğinizi duyar gibiyim. Açık kaynak camiası da tabii ki buna sessiz kalmadı. Hemen cevap geldi. üç yüz elli dolar maliyetli insansız mini robotların kodları ve planları açık kaynak olarak yayınlandı. Elektronik parçalar standart parçalardan seçilmiş durumda. Mekanik parçaları da üç boyutlu yazıcıyla doğrudan basabiliyorsunuz. üç yüz elli dolarlık fiyatıyla bunu alıp ticarileştirmek <laughs> isteyenler bence e, kaçırmasınlar diyorum. OpenAI on iki gün on iki duyuru aksiyonu yaptı. Bu şöyle bir şey, yani on iki günde on iki yeni şey duyuracağız dediler ama ne duyuracaklarını da söylemediler. Ee, ben bu, bu aksiyonun başında fikrimi söylemiştim. Ben kayda değer bir yenilik beklemiyordum. Artık yani modellerimiz hazır, işte parasını ödeyip kullanabileceksiniz gibi bir şeyler bekliyordum. Hakikaten de kayda değer bir yenilik çıkmadı. Daha önce duyurulan şeyler G P T, ChatGPT Pro, G P T Canvas ve Sora e, Pro kullanıcılara açıldı. Yeni bir üyelik tipi daha çıktı. Bununla daha fazla, yani yirmi dolardan daha da fazla para ödüyorsunuz. E, karşılığında daha da fazla e, hizmet alıyorsunuz. Burada en çok gündem olan şey Sora'yla video üretilebiliyor olması. Sora iyi bir video üretim e, modeli ve burada Pro kullanıcılara bu açıldı. Artık video modelini deneyebiliyorsunuz. Metinden ve görselden video üretim hizmeti e, verebiliyor. Genellikle ilk denemelerin kullanıcılar tarafından çok beğenildiğini söyleyebiliriz. Ama fizik motoru meselesi biraz geride kalmış gibi. E, bunun örneklerini buraya koyuyorum. Bu birçok kullanıcı da bu bakımdan Sora'yla e, dalga geçmekten geri kalmamış. E, bu işler biraz zamanla, yani zorlandıkça zorlandıkça bu modeller gitgide mükemmelleşiyor. Öyle bir anda mükemmel bir model e, eğittik diye bir şey genelde zaten olmuyor. Bu konuda daha çok da gelişme göreceğiz gibi. OpenAI araştırmacılarından biri San Francisco'da yaşadığı dairede ölü bulundu. E, ve bu olay üzerine tabii ki komplo teorileri patladı. Şimdi ben size olayı anlatacağım ve kendi fikrinizi kendiniz bu konuda edinin. Zaten konunun bir tarafı var. İkinci tarafı herhangi bir açıklamada da bulunmuyor. Dolayısıyla olayı değerlendirmek size kalmış. Ben bir gelişme olarak e, söylüyorum. E, şöyle, daha önce OpenAI bünyesinde araştırmacı olarak dört yıl çalışan yirmi, yirmi altı yaşındaki Suchir Balaji, San Francisco'daki evinde ölü bulunuyor. Polis ilk incelemede E, olayın intihar olduğunu açıklasa da olayın üstündeki şüpheler e, bitmiyor. Balaji intiharından üç ay önce OpenAI'yi telif hakkı ihlalleriyle suçlamıştı. Balaji'nin bilgilerinin OpenAI hakkında açılmış bulunan telif davalarının seyrini değiştirebileceği iddia ediliyor. Nitekim kendisi de tanık olarak bu davaların neredeyse tamamına davet edilmiş. Balaji dört yıl kadar OpenAI'da çalıştıktan sonra Ağustos ayında etik dışı teknolojilere katkıda bulunmak isteme, istemediği gerekçesiyle firmadan istifa etmişti. Ekim ayında New York Times'a verdiği demeçte ChatGPT ve diğer sohbet robotları bu A I sistemlerini eğitmek için kullanılan dijital verileri oluşturan bireylerin, işletmelerin ve internet hizmetlerinin ticari sürdürülebilirliğini yok ediyor demişti. Ayrıca Balaji şahsi internet sitesinde ChatGPT'nin telif haklarını ihlal ettiğini gösteren temelde yeni değil başlıklı matematiksel bir analiz de yayınlamıştı. Bütün bunlardan bir iki ay sonra e, dairesinde ölü bulunması şüphe oklarını üzerine çekti. Konuyla ilgili polis birimleri yaptığı açıklamada intihardan başka herhangi bir şey bulunmadığını, herhangi birinin müdahalesinin gözlenmediğini e, söylediler. Ama bir taraftan da bu komplo teorileri artarak gidecek gibi görünüyor. Çin'in Tongji Üniversitesi'nden bir grup bir robot kolun ucuna çoklu üç boyutlu yazıcı modülleri yerleştirerek yeni bir üretim deneyimi yakalamaya çalışıyor. Şimdilik deneysel aşamada olan bu metot, endüstriyel robotlarla üç boyutlu yazıcıların bir arada çalışmasını sağlayan bir prototip. Şu an için KUKA ve Arduino kullanıyor. Araştırmacılar bu deneyle örümceklerin ağ örmesinden esinlenen bir üretim biçimi amaçladıklarını belirtiyorlar. Burada bu araştırma ekibinin yaptığı yeni şey aslında robot kolun ucuna üç boyutlu yazıcı modülü eklemek değil. Bu daha önce yapılmıştı ve bununla yapılmış birçok deney var. İşte Amsterdam'da bir köprü yapılmıştı, başka şeyler yapılmıştı vesaire. Ee, doğrudan sanayi e, uygulaması da olan bir şey bu. Burada yapılan yeni şey e, bu bir robot kolun ucuna birden fazla üç boyutlu yazıcı modülü ekleyerek bunların birleşmesini, ayrılmasını, tekrar birleşmesini vesaire bunlarla bir takım desenler e, basabilmek. Böylelikle de işte örümcekler nasıl ağ örüyorsa biz de buna benzer yapılar yapabileceğiz. E, işte doğrudan e, bir takım malzemeler üzerine e, kompleks biçimler e, basabileceğiz gibi bir takım iddiaları var. Ama dediğim gibi henüz deneysel ama çok orijinal bir fikir bence. E, böyle şık ve yani çok büyük bir fikir gibi gelmeyebilir başta düşündüğünüz zaman. Ama yani üç boyutlu baskı meselesi ve robot kol meselesi yıllardır gündemde. Bunların ilk defa böyle bir araya gelmesi bence zekice. iki bin yirmi dört Nobel Fizik Ödülleri biliyorsunuz yapay zekanın iki dev ismine verilmişti. Bu hafta içerisinde hem Hinton hem de Hopfield Nobel, e, derslerini verdiler. Ve bunlar, e, canlı olarak hem Twitter'dan hem YouTube'dan yayınlandı. E, her ikisi de müthiş bir, e, ders verdiler. Gerçekten kitap olacak bir Nobel Lecture, e, yaptılar. E, böyle film gibi izlemenizi öneriyorum. Yani mısırları patlatıp bilmem ne, hani öyle bir, e, izlemenizi öneriyorum. Bu arada tabii Daron Hoca'nın da, e, Nobel dersi, e, yayınlandı. Müthiş dersler gerçekten. Yani hiç konferans havasında değil. Kesinlikle izlemenizi öneriyorum. Linkleri de aşağıda, e, duruyor. Telif hakkı sebebiyle buraya örneklerini koyamadık. E, ama siz açar izlersiniz. Bu hafta, e, aynı zamanda yapay zeka ile kod yazım araçları açısından çok hareketli bir haftaydı. OpenAI Canvas'ı duyurdu. Devin, e, nihai olarak piyasaya çıktı aylık beş yüz dolar ücretle. E, aynı zamanda da Claude Engineer V üç duyuruldu. Üçüncü versiyon çıktı. Kod yazım asistanları tarafı, e, neredeyse hiç olmadığı kadar hareketli. E, OpenAI Canvas'ı ve Devin'i muhtemelen daha önce duymuşsunuzdur. Zaten Devin'i bir tr-, Twitter zincirinde de, e, konuşmuştuk. Ama Claude Engineer V üç gerçekten çıtayı arşa çıkardı. Böyle övüyorum. Herhangi bir reklam ya da tanıtım, e, değil. Zaten açık kaynak bir araç. Alıp kendi, e, makinenize koyabiliyorsunuz. Linkini de aşağı bıraktım. E, çıtayı arşa çıkardı dememin sebebi şu. Siz bir yazılım talimatı veriyorsunuz. Bu bir A I agent olarak zaten bunu bir chain of thought'a, e, bir düşünce zincirine çeviriyor. Bunu zaten daha önce konuşmuştuk. E, bunu düşünce zincirine çevirdikten sonra da adım adım o düşünce zincirindeki adımları uygulamaya başlıyor. Şimdi uygulamaya başladıktan sonra yapamadığı bir şey olursa onun içinde kendisi bir araç yazıyor ve yazdığı aracı da kütüphanesine koyuyor. Anlatabildim mi? Yani siz bir görevi verdiniz, onu adımlara böldü. Bu adımları yaparken yapamadım dediği bir nokta olursa size dönüp yapamadım demiyor.
Kendisi o adımı yerine getirmek için bir araç yazıyor. E, o aracı da daha belli ki bu daha isteyecek diye bir kenara kaydediyor. Bunu da tamamen ücretsiz bir araç olarak kendi bilgisayarınızda yapıyor. Claude modelleriyle çalışıyor. Tabii ki ücretsiz, sadece kullandığınız modelin A P I ücretini ödüyorsunuz. O kadarını da artık bir zahmet ödeyin. Ee, bilgisayar ayrıca bununla da bitmemiş. Bilgisayarınıza kurup terminal erişimi de verebiliyorsunuz. Bence yani açık kaynak severiz ama bu kadarı da biraz artık şova girer e, diyoruz o derece. Link aşağıda, bir bakın ve beğeniyorsanız lütfen e, bu repoyu da bir yıldızlayın derim. E, Pika bir video üretim modeliydi. E, yeni modelini yayınladı. Burada arttırılmış sahne detayları, daha gerçekçi yazılar ve tutarlı sahne elemanlarıyla artık daha da gelişmiş videolar üretmenize olanak sağlıyor. Bu şu demek oluyor. Yaptığınız bir videoda model, bir tane model seçiyorsunuz sonuçta. Model dediğim diyelim kişi ya da kedi, köpek, kaplan, ne seçiyorsanız, yunus, uzay gemisi. Şimdi bir kişi seçtiğinizi düşünün. Bu kişi fıstık yeşili bir ceket giyiyorsa bir video serisi boyunca aynı ceketle devam edebilecek. Yani artık sadece karakter stabilitesi değil, sahnede görünen elemanlarda da bir stabilite söz konusu oluyor. Artık daha video, tek video değil, video serileri üretenler için önem kazanan bir özellik. Ayrıca artık karakterler için fotoğraf da yükleyebileceksiniz. Bu haftalık gelişmeler bu kadar. Tekrar görüşünceye dek kendinize dikkat edin. Videoyu beğenin. Şu abone oldu bir şeydi, şu düğmelere falan bir basın ama artık ya. Görüşürüz.